Selam gençlik, U-kab Gaming olarak ilk öncelikle videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Nasılsın Hacı abi? İyisin inşallah.
İyiyiz, durumlar iyi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim şükür. Sesin zaten iyi geliyor. Umarım izleyen arkadaşlar da aynı şekilde iyilerdir. Sağlıkları yerindedir. Evet arkadaşlar, bugün 10 Eylül ve bildiğiniz üzere 10 Eylül'de çekilişimizin sonuçlarını açıklayacağız demiştik.
Evet.
Gecikmedik, vaktinde ayarladık her şeyi. Aslında bugün sizlerle beraber canlı bir çekim olacaktı. Fakat bazı nedenlerden dolayı bunu nasip olmadı diyeyim. Evet arkadaşlar, onun yerine de adaletli olması için böyle bir randomizer sitesiyle kazanan kişileri belirlemeye karar verdik. Evet, siteyi açıklamak için de fazla konuşmadan hemen göstereceğim arkadaşlar. 81 tane ilimizi yazdım buraya. Şimdi buradaki Go'ya tıklıyorum ve isimler hoplayıp zıplamaya başlıyor burada. Evet arkadaşlar, gördünüz, Şırnak geldi. Yani o listemizden bir isim çıkıyor ve kazanan kişiyi böylelikle belirlemiş olacağız. Bu da sadece bir test versiyondu. Şimdi gerçeğine geçelim. Evet Hacı abi. Evet arkadaşlar, Geçtik.
Geçelim.
Şu an listeyi gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada çoğu arkadaşımızın ismini yazdık. Çoğuyu niye kullandım diye bazılarınız soracak. Hemen açıklayalım. Evet arkadaşlar, buradaki listede sadece 3 şartı gerçekten yerine getiren arkadaşlar var. Yani birinci şart YouTube kanalımıza abone olmak ve like atmaktı. İkinci şartımız Facebook'a beğeni atmak ve videoları paylaşmaktı. Daha doğrusu çekiliş videosunu paylaşmaktı. Değil mi Hacı abi?
Evet.
Üçüncüsü de neydi? Onu da sen söyle.
Videonun altına yorum yazmak. Yani Facebook isminde.
Evet. Aynen öyle. Evet, şimdi kazanan ilk arkadaşımıza gelelim. Evet. Kazanan arkadaşa şimdiden hayırlı olsun diyorum ve bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Basıyorum. Basayım mı?
Haydi bas.
Hadi bastım. Hadi bismillah. <laughs> Evet. Kazanan kişi <laughs> Göktuğ Harmancı.
Evet Göktuğ kardeşim, Premium account'un hayırlısı olsun diyorum. Güle güle kullan. Göktuğ kardeşimiz de <laughs> Facebook'a göre Ohio'da yaşıyor.
Hı.
<laughs> Evet, Amerika'da.
Amerika.
Havalar sıcaktır şimdi orada, değil mi? <laughs> Evet, o zaman geçelim. İkinci Premium account'unu kazanacak olan kişiye. Evet, yine listemizi açalım. Evet, basayım mı Hacı abi?
Basabilirsin tabii.
<laughs> Bayağı uzun düşün. Hayırdır, neyi düşünüyorsun? Evet. Neyse, senden cevap gelmediğine göre ben basıyorum. Haydi bastım. İkinci arkadaşımızı da bol şans diliyorum.
Haydi.
Evet. Hop. Kazanan kişi Alpcan Ergüven. Alpcan kardeşimiz hakkında yani Facebook'a göre pek çok bilgimiz yok. Anonim arkadaşımız. Onun için nerede, ne yapıyor, ne ediyor bilemiyoruz. Evet Alpcan kardeşim, hayırlısı olsun. Umarım bu iki kazanan arkadaşlarla bir beraberce Blitz Survival yaparız.
Hı.
Hazır bizi takip eden arkadaşlar da bu arkadaşların gerçekten var olduğunu görürler. Hani bazı arkadaşlarımız çünkü yorumların altına ya siz çekiliş yapıyorsunuz sonra yan account açıp kendi account'unuza veriyorsunuz falan diye saçma saçma yorumlar gördüm. Gerçekten rahatsız etti beni. Onu da paylaşmak istedim.
Ama yaptığımız sistemde zaten öyle bir şey mümkün değil.
Evet, aynen öyle. Yani kısan arkadaşlar da olursa umurumda değil yani. <laughs> Bunu belirtmek istedim. Evet, o zaman bu arkadaşlara gift kartı vereceğiz arkadaşlar, dediğimiz gibi önceki videoda. Aynı zamanda da arkadaşlarla irtibata geçip ulaşmaya çalışacağız. Tabii ki hani bizi engellemezler büyük bir ihtimalle. O zaman videomuzun sonuna geldik değil mi Hacı abi? Bir de bir dahaki çekiliş ne zaman diye soran arkadaşlar olur büyük bir ihtimalle. Yani kazanamayan arkadaşlar büyük bir ihtimalle olur. <laughs> Bir dahaki çekilişi ne zaman yapmayı planlıyorduk?
Birkaç ay sürebilir yani.
Evet yani
2 ay olur, 3 ay olur. Daha tam belli değil.
evet aynen öyle. Evet arkadaşlar, bir dahaki çekilişte artık kaç ay olur bilmem. Görüşmek üzere diyorum. Bizi takip etmeye devam edin. Bizden bu kadar.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. U-kab Gaming'den selamlarla.
Bye bye.